Yukarıda eşit aralıklı bölmeler üzerine çizilen grafik bir okuldaki öğrencilerin en sevdikleri dersleri göstermektedir. Her öğrenci bir tane ders seçmiştir. En az sevilen ders yirmi dört öğrenci ile fen dersi olduğuna göre okul mevcudu kaçtır demiş. Şimdi fen dersinin burada yirmi dört öğrenciyi gösterdiğini söyleyelim. bir, iki, üç, dört tane aralığımız var. Ben yirmi dördü dörde bölüyorum. Her aralık altı tane öğrenciyi anlatıyormuş. Hemen yazalım. Şurası sıfır, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört ve altmış olacak. Sosyale baktığımızda otuz altı tane öğrencimiz var tercih eden. Türkçe'ye baktığımızda da altmış. Fen zaten yirmi dörttü. Matematikte kırk sekiz olarak gözüküyor. Her öğrenci bir tane ders seçtiği için de bunların toplamı bize okul mevcudunu verecek. altı, dört daha on, sekiz daha on sekiz, elde var bir. üç, altı daha dokuz, bir de elde on, on iki, dört daha on altı yaptı. Demek ki okulda toplamda yüz altmış sekiz tane öğrencimiz varmış. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıdaki sorulardan hangisi bir araştırma sorusudur demiş. Efe'nin en sevdiği yemek hangisidir? Bakın araştırma sorusu tek kişiye sorulmaz. Bu yanlış. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği şarkıcı kimdir? Evet, güzel. Bu bir araştırma sorusu olacaktır. Diğerlerine bakalım. Birinci sınıf öğrencisi Mertcan dans gösterisinde ne renk kostüm giymiştir? Hayır, bu bir araştırma sorusu değil. Yani bu belli. O yüzden buna da yanlış diyoruz. Nur'un en sevdiği dizi hangisidir? Bakın tekrar söylüyorum. Araştırma sorusu bir gruba sorulması gerekiyor ve bu sorular cevap, cevaplanması gerekiyor. O yüzden D şıkkı da yanlış olacak ama sınıftaki öğrencilerin en sevdiği şarkıcı kimdir? Bir sınıfa, gruba yöneltileceği için doğru cevabımız B şıkkı olmalı. Yandaki sıklık tablosunda öğrencilerin okulun kütüphanesine bağışladıkları kitap sayıları verilmiştir. Cansu bu dört öğrencinin bağışladığı toplam kitap sayısının altta biri kadar kütüphaneye kitap bağışlamıştır. Buna göre Cansu kütüphaneye kaç tane kitap bağışlamıştır? Toplam sayıyı bir bulalım. yedi, sekiz daha on beş, beş daha yirmi, on daha otuz. Şimdi bunun altıda biri kadar diyor. O zaman benim otuzu altıya bölmem gerekiyor. otuz altıya böldüğüm zaman beş tane kitap buluyorum ve bu beş tane kitabı da tabii Cansu bağışlamış olacak. O zaman doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi veri toplamayı gerektiren bir araştırma konusu olamaz? Hatice'nin bisiklet kullanmayı sevmesi, bakın tek bir kişiye sorulmuş. İşte bu olamaz. Doğru cevabımız A şıkkı ama diğerlerine görelim. Çözüm yayınları çalışanların sevdikleri yemekler. Evet, bakın bu olabilir, bir gruba yöneltilmiş. Bir veri toplanacak. Perşembe günü en çok izlenen diziler. Evet, yine bir veri toplanacak. Üniversite öğrencilerinin en çok yaptıkları sporlar yine bir gruba sorulacak ve yine veri toplanacak. Ancak Hatice'nin bisiklet kullanmayı sevmesi ya da sevmemesi bir veri toplamayı gerektiren bir araştırma konusu.
Bir pazarda kurulan çiçek tezgahındaki çiçek satış sayıları yandaki tabloda verilmiştir. Buna göre çiçek satış sayısını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Karanfil yirmi tane olmuş. Hemen karanfili yirmiye çıkarmamız gerekiyor. yirmi sekiz demiş. Karanfil yirmide. Nergis on dörde gelmesi gerekiyor. yirmi sekiz demiş. Hayır. Karanfil yirmi sekiz değil. Karanfil yirmi. Nergis on dört. Gül de bakın yirmi sekize karşılık gelecek. Doğru şekilde gösterilen sütun grafiği D şıkkında bulunmuş olacak. Yandaki grafikte bazı aylarda Ankara'da bir restoranda israf edilen ekmek miktarları verilmiştir. Buna göre en çok israf olan ay ile en az israf olan ayda toplam kaç ekmek israf edilmiştir diyor. Şimdi en çok israf edilen ay Mart ayı ve on sekiz ton israf edilmiş. En az da Mayıs ayında yedi ton israf edilmiş. on sekiz ile yedi topladığımız zaman yirmi beş tonluk bir israf görüyoruz. Ve toplamda doğru cevabımızı da B şıkkında görmüş olduk. Yukarıdaki soruların bulunduğu bir anket aşağıdakilerden hangisi hakkında veri toplamak için kullanılmış olabilir? Size göre hastanede hijyene dikkat edilmesi gereken en önemli yer neresidir? Sizce personel görevini yerine getirebiliyor mu? Sizce hastanede nerelerin temizliği yeterlidir? Bakın burada hastane personeli ile ilgili veri toplamak için değil, hasta memnuniyeti için de değil, hastane temizliği ile ilgili. Çünkü bakın hijyen, burada personel görevini yerine getirebiliyor mu? Yine hastanede nerelerin temizliği yeterlidir gibi hastanenin temizliğinin uygun olup olmadığını araştıran bir soru görüyoruz. Hastanede satılan ürünlerle ilgili bir durum yok. Doğru cevabımız C şıkkı olacak.